doksan nokta sıfır Radyo Üniversiteden herkese merhaba sevgili dinleyenler. Ben Reyhan Kök. Üniversitemiz ile Hatay Müftülüğü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği Ramazan özel programından sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz İl Müftü Yardımcısı Murat Akçay. Öncelikle katılım gösterdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hocam, bugünkü konumuz Ramazan ve Kur'an. Bu noktada bize nelerden bahsedebilirsiniz?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Bizi dinleyen kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Ramazan ayı tabii ki Kur'an ayıdır. Ramazan deyince aklımıza Kur'an-ı Kerim gelir. Mübarek Kadir Gecesi gelir. Yani tüm iyilikler, hayır ve hasenatı düşünebiliriz. Ramazan ve Kur'an birbirine ne kadar da yakışan iki kelimedir. İkisi arasında birbirinden ayrılmaz bir ilişki vardır. Zira Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında inmiştir. Ramazan ise Kur'an'da ismi geçen yegane aydır. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. Yani Kur'an-ı Kerim'in indirildiği mübarek bir aydır ve Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen yegane aydır ve faziletini Kur'an'da geçişinden ve oruç ayı oluşundan almaktadır. Bu sebeple Ramazan ayı Kur'an ayı diye anılmakta ve bu ayda Kur'an'la olan birlikteliğimiz daha da önem taşımaktadır. Bu vesileyle Kur'an'ı daha iyi tanımamız için bazı yönlerini hatırlamaya çalışmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim Allah tarafından Cebrail vasıtasıyla mahiyeti bilinmeyen bir şekilde son peygamber Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme indirilen, musaflarda yazılan, tevatürle nakledilen, okunmasıyla ibadet edilen, Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle biten, başkalarının benzerini getirmekten aciz kaldığı Arapça muciz bir kelamdır. Bu kelamın Kur'an dışında bazı isimleri daha bulunmaktadır. Bunların en meşhurları Tenzil, Kitap, Furkan, Zikir, Vahiy ve Kelamullah'tır. Kur'an-ı Kerim Arapça inmiş olmakla birlikte kelimelerin seçiminde, cümlelerin teşkilinde ve konuların ifadeye dökülmesinde Arapçadaki yaygın şekillere göre farklılık gösteren kendine has eşsiz bir anlatım tarzına sahiptir. Kıymetli dinleyicilerimiz, kaynaklarda Kur'an-ı Kerim'in dili ve üslubu hakkında belirtilen özelliklerden belli başlıları şunlardır. Birincisi, mevcut edebi şekillerden farklıdır. Lafız ve mana dengesi tamdır. Kur'an ifadelerini oluşturan kelimeler öyle seçilmiştir ki bunlar maksadı eksik ve fazla olmadan anlatır. üç. Gönüllere tesir eder Kur'an-ı Kerim. Okunduğunda ve dinlenildiğinde insanı etkisi altına alıp kendine çeken ve onu kuşatan bir özelliği vardır. Bazı ayet-i kerimeler Kulaklara çarptığı anda insana sevinç ve haz verir, ferahlatır, bazı ayetler de korku ve dehşetle ürpertir. Birçok gayrimüslim Kur'an'ın bu etkisi sayesinde Müslüman olmuştur. Düşmanlıkları dostluklara, inkarları imana dönüşmüştür. İslam'ın ilk yıllarında bir grubun Medine'den gelip Hazreti Peygamber'den Kur'an'ı dinledikten sonra iman etmesi ve ardından İslam'ın Medine'de yayılması, Hazreti Ömer Efendimizin Taha suresini dinleyince bundan etkilenip Müslüman olması, Cübeyr bin Mut'im'in Peygamberimizden Tur suresini işitince hissettiği tesiri sanki kalbim çatlayacak sandım şeklinde ifade etmesi gibi olaylar bunun en canlı örneklerindendir. Dördüncüsü, ses ve terkip nizamında muhteşem bir ahenk ortaya çıkar. Harflerin, kelimelerin ve cümlelerin seslendirilmesi esnasında ortaya çıkan, kulağa hoş gelen, diğer söz türlerinde hiç rastlanmayan bir musiki vardır. Beşincisi, edebi tasvirleri açısından bakıldığında Kur'an-ı Kerim'in nazmındaki musikiye ve cümle terkiplerindeki intizam ve irtibata ilave olarak kendine özgü şiirsel ve insanları cezbeden, onları Kur'an'ın güzelliğine götüren tasvir üslubu da onun icaz yönlerinden biri olarak görülür. Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'in bir mucizesidir. Mucize insanı aciz bırakan, benzerini getirmekten aciz bırakan demektir. Altıncısı, edebi türlerin hepsinde mükemmeldir. Yedincisi, aynı anda farklı seviyelere, akla ve duyguya dengeli olarak hitap eder. Demek ki Kur'an-ı Kerim aklımıza ve duygumuza dengeli bir şekilde hitap etmektedir. Kısaca özetlemeye çalıştığımız bazı özellikleriyle en büyük mucize olarak önümüzde duran Yüce Kur'an'dan yeterince istifade edebiliyor muyuz? Kur'an-ı Kerim tabii ki Allah'ın kelamı, Peygamberimize mucize olarak gelmiş. Peki Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Peki biz Kur'an-ı Kerim ile yeterince istifade edebiliyor muyuz? Okuyup anlayabiliyor muyuz? Hayatımıza tatbik edebiliyor muyuz? Ramazan ayı işte Kur'an ayı ve bizim için bir fırsattır. İşte fırsat Kur'an ayında bu mucize kitabı okunmasını bilmeyenler öğrenmeli. Öğrenenler anlamaya çalışmalı, sonra hayatını ona göre tanzim etmelidir. Bu çabaların hepsi daha iyi bir Müslüman olmak ve Kur'an'dan daha fazla istifade etmek içindir. Tıpkı Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gibi, tıpkı Ashab-ı Kiram gibi, Hazreti Ayşe validemize Peygamberimizi bize anlatır mısın dediklerinde siz hiç Kur'an okumaz mısınız diye cevap verir. Yani Peygamberimizin hayatının Kur'an'ın uygulaması olduğuna işaret ediyor. Bizim için en büyük ders de budur. Kıymetli dinleyicilerimiz, Kur'an-ı Kerim'e karşı en önemli görevlerimiz nelerdir? Tabii ki birincisi inanmaktır. İkinci görevimiz Kur'an-ı Kerim okumaktır.
Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam "Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu." Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve başkalarına da öğreteninizdir buyuruyor. Dolayısıyla inandığımız kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okumalıyız, öğrenmeliyiz. Bir diğer görevimiz fehmul Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'i anlamamız gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ın mesajı nedir? Bu ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak bizden neyi istiyor? Bu ayetlerin iniş sebebi nedir? Benden ne istiyor? Nasıl bir Müslüman olmamı istiyor diye anlamamız, mealini okumamız gerekiyor. Tabii ki dördüncüsü de nedir? Kur'an-ı Kerim'i tatbik etmektir, hayatımıza uygulamaktır. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy ne der? İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne fal bakmak ne de mezarlıkta okunmak için. Kur'an-ı Kerim Allah kelamı, dolayısıyla inandığımız kitabımızı okumalıyız, anlamalıyız ve hayatımıza tatbik etmemiz gerekiyor. Kur'an'ı anlamak için tabii ki okumak lazım. Her okuduğumuzda sanki yeni inmişçesine hem lafzı ve hem de manası tazeliğini korumaktadır. Ancak manasına daha iyi nüfuz edebilmek için farklı eserler okuyarak altyapıyı iyi oluşturmak gerekiyor. Her kitap Allah'ın kitabını daha iyi anlamak için nedir? Okunmaktadır. Öyleyse bizi okumaya ve Kur'an'ı anlayıp yaşamaya teşvik etmesi niyetiyle şu ayeti dilimizde zikir yapalım. Andolsun biz Kur'an'ı düşünmek için kolaylaştırdık. Fakat düşünen mi var? Vakit geçmeden, fırsatlar kaçmadan öğrenelim, okuyalım, anlayalım ve yaşayalım. Kolaylık Allah'tandır. Evet, sohbetimizin başında da dediğimiz gibi Ramazan ayı nedir? Kur'an ayıdır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e karşı vazifelerimizi yeniden tefekkür etmemiz hepimiz için önemli bir konudur. Rabbim bizi Kur'an-ı Kerim'in feyzinden, bereketinden ayırmasın inşallah.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
doksan nokta sıfır Radyo Üniversite ile Hatay Müftülüğü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği Ramazan özel programımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.